İzmir Enternasyonal Fuarı doksan birinci kez kapılarını açtı. Bu kez Terra Madre'de ev sahipliği yapan İzmir Fuarı'na İzmirli vatandaşlar yine akın ediyor. Peki İzmirliler İzmir Fuarı'nı nasıl buldu? Eski fuarları mı arıyor? Kendilerine sorduk. Bakalım İzmirliler ne cevap verdi?
Yani güzel eski fuarlar. Yani çoğu zaman. Ya şimdi eskilerin zaten her şey daha güzel. Yani eski ne bileyim daha nostalji gibi ya. Hayır güzel ama tabii eski fuarları tercih edilmez bence.
Yani daha yeni girdik kapıdan ama evet geldik daha önce. Yani daha yeni gezmeye başladık ama şu an gayet güzel görünüyor ortam olarak.
Yani benim fuarım değil. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri kırk elli sene önce diyeyim otuz gün fuar ve çok güzeldi. Bütün sanatçılar gelir. Luna Parkı, sirki, pavyonları harika, şahane. Şimdi artık çok panayır gibi ama yani biz alışkın olduğumuz için her sene kardeşimle geliyoruz. Bir geziyoruz. Eski günleri yad ediyoruz. Yani geçen seneden daha iyi bu sene. Bir şey falan var ya, bu tarımla ilgili şeyler var. <laughs> Onlar var. Onlara baktık. Kalabalık gene de güzel yani fuarımız, biz İzmirliyiz. Yani alışkın.
Siz nasıl buldunuz?
Güzel buldum ben de. Her sene geliyoruz. Önceki tabii. Gençliğimizin fuarları daha güzeldi. Şimdi geliyoruz, her sene gelmeye çalışıyoruz.
Güzel, teşekkür. Yani her seneki gibi. Yani küçüklüğümde daha güzeldi galiba. Yok hayır, katılmadım. Ben yemek yemeye geliyorum buraya. <laughs> Evet evet, tatmin etti.
Fuarımız güzel. Her şey var. Bu sene standlar daha güzel. Yani daha kalabalık olmuş. İlgi, rağbet fazla, bayağı güzel. Ya bizim hoşumuza gitti. Bu sene biraz da yoğundu. Pandemi dönemi, dönemi sonrası. Yani biraz daha yoğun olduğunu gördük. Daha çok standları gördük. Beğendik.
Güzel, gayet güzel. Ee, her yeri gezemedik henüz. Yani bu senekini çok beğendim.
Zaten her sene gelip bayılıyorum.
Çok kalabalık.
Çok kalabalıktı. O yüzden daha sonraki saatlerde veya pazartesi günü geleceğiz.
Daha yeni geldik gezme. Katılım yoğun şu an. Biz zaten İzmirliyiz. Her sene buradayız. Eski fuarlar güzel. Yeni fuarda hiç tat yok. Eski daha güzeldi. Eski özlem daha fazla. Etkinlik var ama eski fuarın özlemi daha bir başka.
İzmir Fuarı hakkında ben emekliyim belediyeden zaten. Yani Çocukluğumuz fuarda ama tabii yani herhangi bir şarkıcılar geliyordu, türkücüler, yani bir bağırmaça, bir kargaşalık vardı. Yani her taraf sessiz şimdi, bilmiyorum artık pahalılıktan mıdır? Eski fuarlar daha güzeldi amcacığım ben. Birlik beraberlik vardı, bir kahkahalar vardı. İnsanlar her şeyini paylaşırdı. Şimdi kimse kimseyi, herkesin efendim suratı asık. Bir kişinin güldüğünü gördünüz mü? Ben de dahil. <laughs>